Paketin pak paketini söylemem asla. Hile bu. Sen <laughs> yazar. Ya böyle insanlarla uğraşmayı gerçekten çok seviyorum. Hani baya baya komik oluyor bence. Haftada haftada bir efsane geliyor. Hileli. Oç. <laughs> Evet, oç dedi yani, bu mudur yani, bu kadar şeyden sonra oç mu yani, bu mudur yani?
They call me Superman. Leap tall girls in a single bound. I'm single now. Got no ring on his finger now. I never let another chick bring me.
Oyun camiasından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün kadro tanıtımlarının yeni bölümüne hoş geldiniz. Hydra e, isimli <laughs> kişinin kadrosunu tanıtacağız. Kendisi Azerbaycanlı, e, kadrosunu tanıtmamı istedi. Ben de tabii ki de evet dedim. Sadece biraz e, günler geçiyor. E, nasıl diyeyim, zaman geçiyor. Hemen tanıtamıyorum tabii ki de ama tabii ki de her, her hepinizinkini tanıtacağım kadro olarak. Şimdi efsane Henrik. Bakalım nasıl olacak? Müller, Messi, Götze, Mehdi, e, Red, Red bir yani Bayern Münih kurmuş takımını. Bakalım neler olacak. İkinci takımı bakalım. Paris Saint-Germain. Paris. Söyleyemedim tabii de. Şimdi asıl takımı tabii ki de e, Red bir'miş. Onu da öğrenmiş olduk. Tamam. Şimdi başka göstereceğim ne var? Kadro yönetiminden e, levelleri gösterebilirim şöyle. on level. Mehdi on level. Aman aman. Vuracak şimdi. Bu arada elli like takdirinde yarın yeni bir Goley videosu gelecek. Bunu da unutmazsanız sevinirim. Her gün yeni bir Goley videosu getirtmeye çalışıyorum. Ve ayrıyeten bir oyun videoları da geliyor yavaştan yavaştan. Onlar da elimde hazır bir iki tane bulunduruyorum. Şimdi Coca-Cola, Lider Mod, Ender Küme ve maça başlama zamanı geldi. Efsanesi var mı? Efsanesi yok. Güzel güzel. Güzel efsanesi var. O zaten o Mehdi, Kaptan Mehdi Bey. Biz, bizde Xabi Alonso. Hadi bakalım neler olacak. Merakla bekliyoruz. Aa, yine şey. Böyle nasıl oynuyoruz ya? F dokuz, F dokuz. Tamam. Efsane nereden geldi? Paketten. Paketten. <laughs> Kendi kayıyor ya. Dur, oto defans kaldıracağım. Kaldırayım mı oto defans? Durun kaldırayım. Oto defans çok seven biri değilim ben. Hadi bakalım. Thiago Silva. Ay oyuncular yavaş geldi. Ay. Oyuncular yavaş geldi. Belki uçuyor ya. Birden yavaş geldi ya. Bakalım o efsane ne kadar güçlü, çok merak ediyorum. Adamın ismi Fizzwayne. LoL'deki karakter adı. Vay anasını. Ronaldo. Mertesacker vur bakayım. Müller. Abi Mertesacker mi ya o? Mertesacker ne işi var orada? Çap Mehdi. Messi gelmedi. Ya oyuncular bana bir yavaş mı geliyor anlamadım da efsane gelmedi. Paketin pak paketini söylemem. Asla. Hile bu. Sen <laughs> yazamadım. Yine milleti trollemeye devam ediyoruz da efsaneye daha top gelmedi bu arada, neden? Aa, ver lan topu, ver. Jol para hilesi mi? Hayır ya. <laughs> Evet, yine milleti trollüyoruz her zaman gibi. Abi efsaneye daha top değmedi bu arada, haberiniz olsun. Top değeceği zaman gol göreceksiniz eminim. Bir şey olmaz be. Dur dur şimdi dur. Çok güzel çalım. Abi kaç tuşa bastım bilmiyorum. <laughs> Ver topu, ver topu, ver. Konuşması izin vermek yok. Lan. <laughs> O, onu nasıl bir şuttur arkadaş? Lan. Etmeyeceğim söz. Abi vuramıyorum. Alo de şut atamıyorum bu arada. Bakayım atıyor mu? Atmıyor. Ana. Parselleri mi değişik acaba? Ana. Ver bakayım molaya. Şut atmıyor ya. Şut atmıyor ana. Şut atamadık daha. Hadi bakalım. Vallahi şut atmıyor ya. Vallahi şut atmıyor. İnternetten mi?
Özellikler kontrol hacı. Z. Şu koşma. W A şut ha. Aynen ya, oh be. Şutu hangisi yapmış anlamadım. <laughs> Hadi bakalım beyler. Ee, hemen hızlı bir çıkış yapalım diyecektim. Nasıl la? Terbiyesiz. Durun şimdi kafalar düzgün anlat. Ah. Ya böyle insanlarla uğraşmayı gerçekten çok seviyorum. Hani baya baya komik oluyor bence. Vay, çalım güzelmiş bu arada. Barzagli. İlk yarı bitti. Bakın şimdi. Şöyle yazalım. Hmm, haftada haftada bir efsane geliyor. Hileli. <laughs> Offside değil, çok güzel. Offside, offside'da da. Ya şu top alabilir miyim artık ben? Hop Messi. Götze hop şöyle çok güzel anlat lütfen. Evet şimdi. Abi al onu, al onu, al onu. Durun bakalım şimdi. Ne diyecek çok merak ediyorum. Götze. Koş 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 koş. Hedrick. Oo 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 bunu beklemiyordum, bunu beklemiyordum. Abi çok iyi değil mi? Hani ben yazınca beni tanıyorlar genelde. Hani nasıl diyeyim? Arkadaşım açtı şöyle. Bakalım ne diyecek. Şu an baya baya bildiğiniz dolandırıcılık yapıyoruz. Efsanemiz var diye.
Baksana efsaneye. Nasıl gol atıyor. Sen de de olsaydı keşke. Keşke söyleyecektim. Ama istemiyor. Bye. <laughs> Hadi oyun futboldan çok şu an muhabbet. Suarez'den aldı topu. Lütfen ekle beni. Durun şimdi. Türkçe bilsem eklerdim. <laughs> Abi ben kötü oldum cidden, hani şu yaptığım yani az kötü şey değil yani. Yazık, günahtır ya. Sake. Şimdi ters köşeye gökkuşağı yapıyoruz. Abi çok efsane ya. <laughs> Dur şimdi aklıma bir şey daha geldi. Çok merak ediyorum şu an ne yapacak. Türkçe konuştuğumda kanıtlarsam hileyi, ver, hileyi vereceğim dedim. <laughs> Hadi bakalım. Dur dur ben de. Şu an ne konuşuyorum? Bo boş. Hadi bakalım. Cevap hani bir şey yazarsa biraz daha gülelim ya. Ya git, ben inanmıyorum sana. Sen kayıp edersin. Olmadı. İyi, akş iyi akşamlar. <laughs> Hadi bakalım artık oyuna bakalım ya. Oyuna bakmadık yani hiçbir şekilde. Söyle doğruysa.
Tamam. Yalan. Ben hileyi kullanırken sen bana inanmıyorsun. Sen kayıp edersin. <sighs> Hani trollde bu kadar da trolle, trolle vuracağımı hiç düşünmedim ya. Casillas. Çevik bir hamleydi. Hedrick gene gidiyor. Kaleciyi çıkartmadı gene. Ah be, biraz daha. Ve maç bitti. Bir şey yazacak mısın? Ve maçı yendik bu arada ya. Sıkıntı yok. Oç. <laughs> Evet, oç dedi yani, bu mudur yani, bu kadar şeyden sonra oç mu yani, bu mudur yani? Bu bombaydı işte, bu güzeldi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay ve görüşürüz.